Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Clash Royale'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Daha önceki videolarda 3 bölüm çekmiştim. Şimdi bozuldu ama işte. İkinci bölümünü çekiyorum. İlk başta ücretsiz sandığımı açarak başlıyorum. Açtım. Savaşa basmayayım da. Sesini hafiften kısacağım. Yanlış yere bastım. Açayım. Mini pek koş. Diğerlerini açalım. Çok güzel. Evet. Bağış yap.
Oğlum bana savaş taktiği göster lan. Ben 950 kupadan artık yukarıya çıkamıyorum.
İyi ki veriyor yani. Evet. Barbar çanağı geçtiğim için çok seviniyorum. Bunu açmaya başlamadan önce buna başlayacağım.
Çatal.
Kupa kazanacağım.
İyi bak. Şimdi bekle.
Barbar çanağı.
Çatal bildiğin resmen çıkmıştı.
Evet. Ha, Barbarians.
Bugün dışarı çıkalım mı?
Hiçbir sandıktan Barbarian çıkmadı bana.
Ne?
Evet, devam edelim. Ya hadi ya.
İndir ayarlıyor.
Barbarianlar güçlü sayılır. Bırak.
Telefon açılmıyor lan.
Ki yendim.
Çocuklar yavaş.
Böyle ikinci kuleyi alırsam arkadaşlar çok güzel olacak.
Ye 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 ye.
Devam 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 devam, bekleme yapmayın.
Sizlerde kim var takımda?
Melih Hüseyin.
Futbol.
Ha bilmiyorum.
Sen?
Belki varım ben. Bilmiyorum, emin değilim. Sen var mısın?
Goblins çok güzel.
Varım lan. Defanstayım lan.
Yediler karışık mı?
A ve B ya seçili kişiler takıma alın.
Şunu şöyle alayım.
Ben yokum herhalde.
Bizim ilk maçımız sizde. Sonra finale çıkıyoruz. Ya da direkt
Evet, devam ediyoruz. Bırakalım. Ya bari ilk kule ya. Bari tek kule. İskeletler bile devi indirebiliyor ama uzun sürede yani. İskelet ordusu daha hızlı indiriyor.
Minyon 11. level minyon sürüsü 4000 candan 1200 cana indirdi.
Devam ediyoruz. Tamam, devam ediyoruz.
Abla!
Bir mini pek koş koyalım. Mini Pekka vur, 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 mini Pekka. Vuramadı.
Kızımda bu büyük araba vardı.
Vuramadı mini Pekka. Ok atacağım. Hayır. Olmaz. 69 can troll.
Açıyorlar sabırsız.
Evet, devam devam devam. Çuş please.
Abla ben 11 Mayıs'ta yokum.
Neden?
Devam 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 devam.
Futbol maçımız var.
Nerede?
Ya okuldan sonra. Çıkışta yok. Söyleyeyim dedim sonra unutursam başıma buyruk.
Şöyle bir tane ok atayım şuraya.
Şunu da bırakacağım. Adam daha önce Barbarians koyuyor ya.
Aksel! Açtım. 3 tane P harfi. Hayır, şifre değil la. Virus'un adı. 1 2 3 1 1 2 2 3 3 A B.
Evet.
Dur lan.
Oley, ani ölüme kalacağız.
Hayır lan, virus'un adı o. Dur bekle. 1 1 2 2 3 3 A S D.
İlk.
1 1 1 1
Evet, ani ölüme kaldım. Attık okları.
3 3
Bizim mini Pekka işledi.
A S D. A S D.
What? Alın siz bunu. Bunu da alın.
Lan bir tane niye kapattın?
Ne oldu lan?
Kapattın.
Hayır.
Alacağız, alacağız, alacağız. Biz alacağız. Biz burayı da alacağız, alacağız, biz alacağız. Alacağız, alacağız, biz alacağız. Alacağız, alacağız, biz alacağız. Biz alacağız, biz alacağız.
Bak şey, ben sana şeyi göstereyim.
Alacağız, alacağız, biz alacağız. Alacağız, alacağız, biz alacağız.
Bu yarın ben fotoğrafını çekeyim, göstereyim sana.
Adam daha önce dev bırakıyor ya.
Bir de şey var sınav haftası.
Rakip maçtan ayrıldı. Çok güzel.
Ya da iPad'i getireyim göstereyim.
Alma ihtimalim var. İskeletler. Rakip iki maçtan ayrıldı. 10 saniye içinde alabilecek miyim acaba?
Ayrıldı mı?
Evet, ayrıldı. Ve aldım. Yine yanımda Utku Bey var.
Eline ne oldu?
Son anda rakip maçtan ayrılmasaydı çok kötü olacaktı. Beraberlik oldu. Oo, altın sandık verdi. Rakip maçtan ayrıldı diye altın sandık verdi. Hemen açmaya başlayacağım. Bugün bir şey daha geçmeye çalışacağım. Adı nedir? Arena atlamaya çalışacağım. İmkansız olabilir belki ama. Belki becerebilirim. Kim bilir. Belki olur. Evet. İskeletler. Bıraktım iskeletleri. Hayır, alan hasarcı. Bırakayım Goblin kulübeme. Alan hasarcıyı alır bunlar. 6. levelmiş ya. Kötü oldum biraz. Oo, Valkyrie bıraktı. Pek de güçsüzmüş.
Melik mi geldi?
Şimdi pek bir vururum, Valkyrie gider ya.
Şu an Melik'le oynuyorum. Bak arkadaş.
O alan bizim alan hasarcı.
Aynen. Aynı klanda tesadüfe bak.
O sizin ne ya?
The Royal Team.
Evet, devam ediyoruz.
Sen kaç milyon ne ya?
Hallediyoruz arkadaşlar. Ben kendi klanımdan memnunum. İnternet kastı. Çok kötü. Aa, adam oraya prens bırakmış.
Bizim alan hasarcı burada. Ha, hazırladık. Yenilgiye hazırladık seni. Son anda iskeletleri bıraktım. Goblins gel. Mızraklı goblinler bırakmam lazım sizi de. İlk kule bizimdir her zaman. Ve Valkyrie. Çok kötü oldu.
O ilk kulesini aldım.
Ben de ilk kuleyi aldım. Şimdi aldım. Şimdi daha ilk kuleyi. O çok güzel oldu. Tam yavru ejderhayı bıraktım. O da iskelet ordusu bıraktı.
Bari dostluk savaşı.
<laughs>
Şey yapıyorum bak. Şimdi benim prensim ikinci seviye.
Çok güzel.
Barbar 5. seviye. Önce Barbar'ı yolluyor. Sonra prensi yolluyor. İlkini alıyor.
Çok güzel. Devam devam devam, alırız biz bunu.
O da aynısını yapıyor. Dev
Valkyrie mı bırak? Ya Valkyrie bıraktı. Bizim alan hasarcıyı bırakayım ben de.
şey minyonları şey
Atayım okları da.
Daha yendim çocuğu. <laughs> Tamam sen de.
Çok güzel. Evet çok güzel. Valkyrie'yi de yendik. Devam devam devam.
Sinir ediyorum ona.
Aa, ben kazandım. Ben kazandım. Savundum mu kazandım. İlk kule olamaz yüksek ihtimalle zaten.
Ne?
Kazandım, kazandım, kazandım. Kazandım. Dead Fener. Dart Fener. Adam Türk çıktı ya.
Hani?
Türk çıktı. Az önce Dart Fener diye bir adamla kapıştım bak. Dart Fener. Adamda da o kadar güçlü şeyler yokmuş ya. Hep trolledim. Buradan çıkmam için şöyle yapmam gerekiyor. Evet. Evet devam.
Titremede kimse öldürmüyor.
Bir tane Goblin kulübesi bırakayım. Sonra yavru ejderha. Sonra goblinleri de şuraya bırakacağım goblinleri.
Gel lan.
Evet çok iyi. Mızraklı goblin. Hadi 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 hadi.
Sen level.
Olmuyor ya. Bekliyorum ve az kaldı.
6.
Geldi de bıraktım.
Şey bu goblin
Haydi revrev, haydi revrev, haydi.
Ne?
fıçısını düşürmek zor mu?
Çok değil. Ok attım mı gidiyorlar.
Ah.
Oha alacak adam.
Tek bir vuruş yaptı ya.
Derken öyle değil, kartını
Barbarians bıraktı.
Zor. Ben yendi.
Devam etmem lazım. İyi, o da Goblin Hut koydu. Şöyle bir ok atayım. Goblin'i boşa gitti.
Ya şu teklilere geçseniz de bu tarafa daha az güneş. Öğleden önce öyle gidecek hocam öyle diyor. Kızım şu taraf daha serin.
Goblin kulübem kırıldı. Bir goblin kulübesi daha koymam lazım.
İki savaş açtım. Birini ben öldüm, birini o yendi. Şimdi son rövanş.
Sonra da ben.
Bir goblin hatta koyacaktım da vazgeçtim. İkinciyi sonra koyacağım.
Bu ordumu daha büyük.
Hadi be barbarlar.
Bu da mı farklı ordu aldı?
Çok kötü oldu.
Ya.
Çok iyi. Devam devam devam, savunuruz biz burayı. Biz bugün savunuruz burayı. Ya yıktı. İki tane de Goblin Hut koydu. Bu biraz sıkıntı.
Belki sen böyle bir daha bu perdeler var üzerinde kaldı olmaz.
Şuraya bir de yavru ejder bırakacağım. Ya internet ya. Çok kötü. Yavru koyduk şuraya bir tane.
Kapatmadın değil mi sen?
Evet, devam devam devam. Barbarian alırız barbaryanları. Barbaryanlar hızlı düştü.
Prens.
At hadi bir tane daha at. Ya adam anca Goblin Hut koyuyor ya. Bir tane ok atayım şuraya bari. O Goblin Hut yıkıldı. Ya bu maçı kaybettim ya.
Havadan birim yok adam.
Çok kötü oldu.
Şey bu arada Utku sende dondurucu büyüsü var mı?
Yok. Gelmedi.
Ya öf.
Onu düşür.
Neden?
Goblin şimdi Goblin fıçısını atıyorsun. Tam değerken dondurucu atıyorsun, alıyorlar.
Çok kötü oldu ya.
Onu domuzun önüne koyacağım. Domuzun önüne bir şeyler koyuyorlar. Sen dondurma atıyorsun.
Öf, çok kötü oldu ya. Çok kötü.
Öyle daha da
Eksi 25 kupa ya.
direkt.
Biraz hiçbir abi yere.
Çok kötü oldu. Arena atlamaya çalışıyorum bir de. Bu bakayım. Evet, bu son savaşım olacak arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Ah, hadi iskelet ordusu. Hadi buyur iskelet ordusu. Evet, devam devam, vur at vur vur. Hadi yavru ejderha, çok iyisin. Mızraklı goblinlardan bırakayım şuraya bir tane. Ya hadi ya. Neden bütün adamlar da Valkyrie olmak zorunda? Bu ne ya? Her taraf çürük yumurta kokuyor.
Ne var internet azalmış.
Ya. Evet. Galiba arkadaşlar ben burada bitireceğim. Çünkü maçın sonu biraz kötü gibi. Burada demem gereken bir şey var. Bay bay.